Hepinize yağmurlu bir Los Santos gününden merhaba arkadaşlar, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araba kopyalama yapacağız. Arkadaşlar ne yazık ki artık GTA Online'ın sonlarına doğru yaklaştığımızdan dolayı artık eskisi gibi her gün her gün her gün yeni bir kopyalama çıkmıyor. Elimizdeki olan kopyalamalar bitmediği süre içerisinde, fixlenmediği süre içerisinde yeni bir kopyalama ne yazık ki gelmiyor. Bugün de halen daha fixlenmemiş olan, yaklaşık belki 3. ayına girecek olan bir araba kopyalamayı tekrardan sizinle birlikte paylaşıyorum. Bu araba kopyalamamız 2 kişilik. Tek kişilik araba kopyalamamız hala çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Onu da yarın deneyip yarın size paylaşacağım. Eğer ki çalışıyorsa atarım, çalışmıyorsa atmam. Şu an bunu yapıyorum ama bu da çalışıyor mu çalışmıyor mu bundan da emin değilim. Eğer ki bu videoyu izliyorsanız çalışıyordur, izlemiyorsanız zaten çalışmıyordur arkadaşlar. Öyle bir videoyu çekeyim dedim, bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu hep beraber göreceğiz. Eğer ki bunlarla uğraşmak istemiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Ki para paketi satın almanız her türlü daha mantıklı olacaktır. Çünkü artık yeni kopyalama çok zor çıkıyor. Hani var olan kopyalamayı yaklaşık olarak 3-4 aydır var olan kopyalamaları habire sürekli olarak da tekrar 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 paylaşıyorum. Yeni bir kopyalama ne yazık ki çıkmıyor arkadaşlar. Bir tane tek kişilik, bir tane de iki kişilik araba kopyalamamız var. Bunlara döndürmeye çalışıyoruz bir şekilde videoları, artık başka yapacak bir şeyimiz yok. Belki yaz sezonu geldiği zaman kopyalamalar birazcık hızlanabilir. Ondan da pek emin değilim arkadaşlar. Çünkü artık yavaş yavaş bitiyor. Neyse, uzun lafın kısası kopyalamaya geçelim. Arkadaşımız lazım. Arkadaşım benim yan hesabım arkadaşlar. NPC gibi duruyor şu an orada. Bakmayın, benim diğer yan hesabım. PlayStation üzerinden oynuyorsanız arkadaşlar direkt para paketi alın. Hemen açıklama kısmında, yorumlar kısmında mağazanın linki mevcut. Oraya giderekten istediğiniz tüm paketleri inceleyebilirsiniz. Almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında merak ettiğiniz her şeyi yazıyor. Lütfen okuyup da alın arkadaşlar. Güven sıkıntınız varsa mağazanın yorumlarına bakabilirsiniz. Öncelikle lazım olan malzemeler. Bu arada ben PlayStation 5 sürümünden yapıyorum. PlayStation 4 sürümünde de çalışıyor. Xbox'ta da büyük ihtimal çalışıyordur. Bilgisayarı hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Kopyalamamız aşırı basit. Olabildiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle bir tane arkadaşınızın olması gerekiyor. Arkadaşınızın hiçbir şeyinin olmasına gerek yok. Sadece yanımızda duracak, arabamıza binecek ve arabamıza oturacak. Kopyalayan kişi yani bu mor karakter arkadaşlar. Bunda herhangi bir tane araba olması gerekiyor. Hani fazla bir şey olmasına gerek yok arkadaşlar. Bir tane saçma sapan bir araba. Bu araba yani arkada duran arabaya herhangi bir şey olmayacak, silinmeyecek, kopyalanmayacak. Herhangi bir arabayı yanınıza çağırıyorsunuz. Yanınıza çağırdıktan sonra kasinonuzun penthouse garajı olmasına gerek yok. Kasinonuz zaten parking garajına gireceğiz. Kasinonuzun olmasına gerek yok. Onun haricinde bunkerınıza ihtiyaç var. Bunkerınızın içerisinde Mobile Operation Center'a ihtiyaç var. Mobile Operation Center'ın bay 3 kısmı Personal Vehicle Storage olacak. Hemen size şuradan göstereyim. Buranın arkası boş olsun, dolu olsun fark etmez. Onun haricinde arkadaşlar Arena War'un olması gerekiyor ve ne kopyalayacaksanız Arena War'unuzun içerisinde o kopyalayacak arabanın olması gerekiyor. Şu an bende orada hissi yok. Herhangi bir göstermek bir araba kopyalayacağım. Eğer ki herhangi bir araba kopyalama çalışıyorsunuz tabii ki de. Herhangi bir araba, yani kopyalayacağınız arabayı Arena War garajınıza koyuyorsunuz. Mobile Operation Center'ınızın olması da gerekiyor ve onun haricinde de Night Club'ınızın da olması gerekiyor. Yani kopyalama basit ama malzemeler çok fazla. Night Club'ımızın da içerisinde bedava bir tane taşıt var arkadaşlar. Kaçakçılık yaptığımız malları kaçakçılığını yaptığımız bedava bir araba var. Oraya gittiğiniz zaman o arabayı da gösteririm. Zaten o araba bedava, onu almıyorsunuz. Sadece Night Club alırsanız o araba zaten Night Club'ın içerisinde geliyor. Onun haricinde başka bir şey yok. Kopyalayacağınız araba Arena War. Kopyalayacağınız araba Arena War'un içinde olacak. Mobile Operation Center, Bunker da lazım tabii Mobile Operation Center için. Onun haricinde Night Club lazım. Ve ne kadar fazla kopyalayacaksanız arkadaşlar o kadar fazla bedava araba almanız gerekiyor. Bedava arabayı da istediğiniz herhangi bir garaja koyabilirsiniz. O fark etmiyor. Yani herhangi bir garaja koyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına doğru geçelim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyle göstereyim. Arabamızın kilidi ya Friends olsun ya da Everyone olsun. Çünkü yanımızdaki arkadaşımız şoför koltuğuna geçecek ve ışınlanma yönteminde yapacağımızdan dolayı da hemen şuraya gelin, Map Link Options'tan Jobs'a gelin arkadaşlar. Bunu custom yapıp tüm görevleri show'a alın ki şuradaki görevler sizde gözükebilsin. Eğer ki ışınlanma yapacağımızdan dolayı şuradan Options'a gelin. Matchmaking'iniz open'sa bunu da closed yapın, yoksa ışınlanamazsınız. Buradan itibaren arabaya biniyoruz. Yanımızdaki eleman da arabaya biniyor. Arabamızın üstünü kapatalım. Kapanıyor muydu bu arabanın üstü? Kapatalım. Yağmur yağıyor zaten. Arabanın içi yıkandı ama yine de <laughs> kapatalım. Buradan itibaren arabayı içeriye sokuyoruz arkadaşlar. Parking garaj. Başka herhangi bir şey yok. Parking garaja girdikten sonra iki karakter de iniyor ve yanımızdaki arkadaşımız arabaya oturuyor arkadaşlar. Arabanın şoför koltuğuna geçecek ve burada AFK bırakıyor. Başka da yapacağı herhangi bir şey yok. Biz de buradan itibaren dışarıya çıkıyoruz ve Night Club'a doğru gidiyoruz. Giderken uçan motorunuzu vesaire gibi eşyalarınızı çağırmayın. Çağırırsanız parking garajda oturan arkadaşınız arabadan atılacağından dolayı giriş başarısız olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden şirketinizden direkt bir tane helikopter çağırın. Eğer ki bunu çağıramıyorsanız arkadaşınızın arabasıyla veya yoldan çaldığınız arabayla ya da arkadaşınızın uçan motoruyla Night Club'ınıza gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben helikopterle gideceğim Night Club'ıma. Buradan itibaren B1'e giriyorsunuz arkadaşlar ve lazım olan kamyon şu en baştaki küçük olan. Bunun adı neydi unuttum. Neydi? Speedo Custom. Bu arabalar olması gerekiyor arkadaşlar. Modifiyesiz hali olsun, modifiyeli hali olsun fark etmiyor. Bu arabaya biniyorsunuz. Bindikten sonra yapmanız gereken işlem sağ yön tuşu, yani modifiyeciye girme tuşuna basıp Options'a basacaksınız ama girmeyecek. Oyunu burada bug'a sokacaksınız. Sağ yön tuşu, Options tuşlarına aşağı yukarı aynı anda basmaya çalışın.
Hani tam aynı anda da değil de hani bir hani sağ yön tuşuna bastıktan hemen sonra Options'a basın. Hani onu kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Bunu birkaç kere yapın arkadaşlar. Zaten hemen bug'a giriyor. Bug'a girip girmediğinizde kapıya giderekten çıkıp çıkamayacağınızı görerekten anlayabilirsiniz. Eğer ki burada çıkma uyarısı çıkıyorsa dışarıya veya herhangi bir yere çıkma uyarısı çıkıyorsa olmamıştır. Tekrardan yapmanız gerekiyor sağ yön tuşu Options'ı. Buradan itibaren Arena War'a en yakın olan göreve seçiyorsunuz. Start the job yapıyorsunuz. Buradan itibaren arkadaşlar bot olan hesaba, yani ana vak, ana bak bildiğiniz ananın anası, yani anayı yazıyorsunuz. Yanına da WACK yazıyorsunuz. Yani A N A W A C K yazdığınız zaman bir sürü bot hesap çıkacak. PlayStation 5'ten oynuyorsanız PlayStation 5'ten GTA oynayan o bot hesabı buluyorsunuz. PlayStation 4'ten oynuyorsanız PlayStation 4'te oynayan o bot hesabı buluyorsunuz. Xbox'ta da aynısı. Bu elemana katılıyorsunuz. Katılıp geldikten sonra arkadaşlar ilk uyarıya evet, ikinci uyarıya hayır diyeceğiz. Hemen gideyim geleyim. Katıldım geldim. Ben PlayStation 5'te oynadığımdan dolayı Anavak 12 hesabına buldum arkadaşlar. İlk uyarı evet, ikinci uyarı hayır dedikten sonra ışınlanma işini tamamlıyorsunuz. PlayStation 4 içinde Anavak 7 var şu an ve Anavak 11 vardı galiba, az önce görmüştüm. Zaten Anavak yazsanız hepsi çıkıyor arkadaşlar. Bot hesap. Adamın üstüne sadece katılıyorsunuz. Katıldıktan sonra ilk uyarı evet, ikinci hayır diyorsunuz. Yani korkulacak bir şey yok. Anavak yazıyorsunuz. A, N, A, W, A, C, K. Buradan workshop'a giriyorsunuz. Hayra arkadaşımız arabada oturuyor. Bu arada başka bir şey yaptığı yok. Buradan kopyalayacağınız arabaya bineceksiniz ama benim burada herhangi bir şeyim yok. Kopyalayacak arabam yok. O yüzden ne kopyalıyorum? Ne kopyalıyorum? Şunu kopyalıyorum. Buradan kopyalayacağınız arabaya biniyorsunuz. Sağ yön tuşuna basıyorsunuz. Modifiyeciye gidiyorsunuz. Gittikten sonra arabanın herhangi bir parçasını değiştireceksiniz. Sonra çıkacaksınız dışarı. Buradan şöyle hızlıca değiştirin. Ondan sonra da Exit'te arenaya basın. Plaka da değişiyor. Özel plakanızın olmasına da gerek yok arkadaşlar. Dışarıya çıktıktan sonra mekaniği arıyorsunuz. Plaka 34 Kenan. Özel plaka var ama şimdi gidecek o özel plaka. Büyük ihtimal gider özel plaka olsa da çünkü plakamız değişiyor.
You're through to your garage. You need me to bring you a ride?
Buradan itibaren bedava arabayı çağırıyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önceden almıştım Eleci'yi. Bunu çağırdıktan sonra yaklaşık olarak 5-10 saniye bekliyorsunuz.
It's coming at you.
Ondan sonra o ilk başta arenada, ay arena demişim, kasinoda arabada oturan arkadaşınız arabadan indiriyorsunuz. Ondan sonra bu araba kopyalanmış oluyor arkadaşlar. Plakamız da değişiyor. Biraz daha bekleyelim. Garanti olsun. Şu anda olmuştur büyük ihtimal ama 5-15 saniye bekledikten sonra zaten oluyor. Olmuştur diye tahmin ediyorum. Arkadaşınızı arabadan indiriyorsunuz. İn diyorsunuz ve iniyor. İndikten sonra da plakamız gördüğünüz gibi değişiyor arkadaşlar. Yani kopyalama işlemimiz başarıyla tamamlandı. Bu arabayı kaydedebilmek için de Mobile Operation Center'ınızı çağıracaksınız. Bu şekilde uyarı geliyorsa, çağıramazsın falan diyorsa bir inin.
Tekrardan menüyü kapatın. Mekanik falan arayabilir. Tekrardan servis Mobile Operation Center'ı çağırın arkadaşlar. Mobile Operation Center'da çağırdıktan sonra arabayı sokacağız, çıkaracağız ve kopyalama işlemi tamamlanmış olacak. Kopyalanan arabanın bir tanesi zaten Arena War'daydı. Az önce zaten kopyaladık onu. Bir tanesi de kamyon içerisinde arkadaşlar. Tekrar yapmak istiyorsanız tekrardan aynı şeyi yapabilirsiniz. Kamyona giriyorsunuz. Bende araba var, full diyor. Bir şey fark etmez. Boş olsun, dolu olsun. Girdiğiniz zaman arkadaşlar kopyalama işlemi tamamlanıyor. Şimdi bu araba burada zaten. Bunu dışarıya çıkartıyorum. Mekanikten arayalım. Bakalım Arena War'da hala Pariah isimli bir aracımız duruyor mu? Bu arabanın şu anki save'i zaten kamyonun arkası.
What you need, boss? Some wheels?
Arena War'a geliyoruz.
I can bring 'em round.
Ve Pariah'ta duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kopyalama halen daha çalışıyor. Hani elinizi çabuk tutun <laughs> demeyeceğim eskisi gibi. Rahat rahat yapın bunu. Hani fixlenir, fixlenmez. Fixlense de yenisi çıksa keşke ama fixlenmiyor. Büyük ihtimal tek kişilik versiyon da çalışıyordur. Onu da yarın deneyip onu da yarın atacağım arkadaşlar. Bu arada hani bilmeyeniniz varsa artık PlayStation 5'e de para paketi satıyoruz.
All right, I'll get back to work.
Haberiniz olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.